Ben başladım şu an. Evet tamam. Tamam, şu an yayındayız, okey. Evet arkadaşlar, bugün sevgilimle Survival başlıyoruz. 1.18.1. <laughs> Göster kendini, kamerayı göster, kamerayı göster. <laughs> Çok tatlı oldu be. Öncelikle odun kazalım.
Hı hı. Bak.
Hangi hayvanı öldürdün de aldın hemen onu?
Bilmem.
Koyun öldürmüşsün. Koyun etine benziyor.
Hayır.
Evet, koyun eti.
Koyun buldum burada geziyordu siyah siyah.
<laughs> Evet, koyun zaten öldürmemiz gerekiyor. Yatak yapacağız. Aa bak, görüyor musun? Bak bak, zamanlamayı görüyor musun?
<laughs> Bekliyorlar.
Evet, ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Bu ucube Eyüp Minecraft oynayacağımızı sanıyor. Ben onu trolleyeceğim. Şaka. Belki duyuyordur diye dedim ama duymuyor.
Hiç hiç mi sekmez bir arkadaşım be? Heh, geldim.
Arkandan konuştum. Hiçbir zaman bilemeyecek.
Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Söyle.
Şaka yaptım.
Nasıl hiçbir zaman bilemeyeceğim. Hatta yayındayım zaten. <laughs>
<laughs> Çete şaka yaptım. Olmayan çete.
He. He, çete, ucube ucube çete.
Dedim, dedim, dedim. Ha, ben dedim ucube Minecraft oynayacağımızı sanıyor. Ben aslında onu trolleyeceğim dedim. İzlensin diye.
<laughs> Mantıklı. Şimdi çete çaktırmadan anneme yayında olduğumu anlatmam lazım. Anne ben yayındayım, haberin olsun, tamam. Anne ben yayındayım, haberin olsun, tamam.
Çaktırmadan. <laughs> Bağıracaktım şimdi sana ne diye.
Ananı <laughs> ödüm koptu.
Hayat, hayat güzel.
Yok.
Döner de hiçbir zaman 3 lira olmadı.
Oldu. Annene sordun az şeyde. Sıra sana cevabını verdi. Gereken cevabı annen verdi sana. Hatta baban da vermiş olabilir, bilmiyorum.
İkisi de verdi.
Ne dediler?
Olabilir. Öyle dediler.
Ya olabilir, aynen öyleydi çünkü yani.
<laughs>
<laughs> Olabilir diyor ya. Sanki kendi haberleri yokmuş hiç. Kaç tane topladın odun?
13 tane odun, 43 tane çizgili odun.
Tamam. Şimdi ilk geceyi mağarada geçireceğiz, tamam mı Büşra? Seni mağara yapacağım.
Mağara mı var?
Gel şöyle acilen bir tane kazma yapıp fırın yapayım. Sende de mi vardı?
Ben yaptım oradaki.
Aman bir şey olmaz, daha iyi, boş ver. Tamam, bunu yaptık. Bir tane meşale yapmam lazım. Tamam. Okey. Tamam, ışık sorununu çözdük şimdilik. Lan kömürü versene. Ucube. Geri mi çıkarttın sen benim odunumu? <laughs> Neyse tamam.
Şimdi odun taş kasayım.
Al oraya yemek bıraktım sana.
Nereye? Ha, teşekkür ederim.
Oraya. Aynen.
Şimşek çarptı, korkuyorum.
Düşmanlarımız. Neyse.
Düşmanlarımız. <laughs> Aşkologlar.
Yok.
<laughs>
Başka bir şey yapacaktım da. Mağaradayım.
Oha, bir şey diyeceğim. Daha ilk şeyden olmaz bu, çok saçma.
Hı. Ne oldu?
Dur, iskelet at çıktı.
İskelet at mı?
Evet.
What the fuck?
Buraya gelmen lazım.
Neredesin ki?
O koyun öldürdüğün yere doğru gel.
Beni dövüyorlar.
Beni de dövecekler şu an 4 tane şey yap, köylü ananı sikeyim. Hayır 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 hayır, kaç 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 kaç. Ölecektim az kalsın. Lan uzak dursana.
Tavuk.
Ucube. Aha gördüm seni. Gel. Dur bekle. Dur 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 dur. Şurada bak bak. İskelet at var. Görüyor musun?
Hayır. Aa gördüm. Bu ne böyle? Zarar veriyor mu?
İskelet at. Evet veriyor tabii ki. Tamam aha. Aa! Aa, onu niye öldürdün? At değil, iskelet zarar veriyordu.
Neden? Ha.
Neyse sıkıntı yok. Bazı insanlar da neymiş efendim, Minecraft çok modlu oyuna dönüyormuş deyip ağlıyorlar. Koyun bulamadım.
Ya gayet güzel oluyor oyun işte. Geliştiriyorlar. Ne yapsınlar?
Yani bence de biraz ucubeler ya işte. İnsanlar hep farklı farklı düşünüyor. Neymiş efendim? Alfa'da kalmalıymış. Alfa'da ne var biliyor musun?
İlk çıktığımı.
4-5 blok var. <laughs>
Ya önüne gelse oynamaz ama.
Kanka git oyna o zaman amına koyayım hani. Alfa'yı oynayabiliyorsun hala, anladın mı?
Ya oynasın o zaman tutan mı var?
İşte yok. Tamam bak güzel, bak burada eşekler var Büşra.
Binebiliyoruz.
Biniliyor ama şey lazım. Eğer lazım.
Niye? Benim dedem eğersiz biniyordu eşeklere köydeyken.
Senin deden Minecraft'ta mıydı peki?
Ne yağmur bitiyor ne gece bitiyor. Bu ne ya?
Koyun da buldum.
Hı.
Tamam güzel. Bunları alıp geleceğim. İki tane inek bırakayım da burada. Sonra çiftleştiririz bunları.
Okey.
Bu sefer. Bir tane daha koyun var.
Allah Allah.
Sen etrafı dolaş, ben de madene gideyim biraz. Kömür lazım çünkü.
Tamam. Al.
O kadar iskelet öldürdüm, ben de 5 tane.
Artık ölünce üzüleceğim bir köpeğim var.
<laughs>
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
O eğlenceliydi aslında o Squid Game. Daha fazla kişi olsaydı, aynen daha fazla kişi olsaydı çok daha güzel olurdu.
Katılım olmadı.
Ve ikinci yapacağımızda kimse gelmedi neredeyse. O yüzden bize vazgeçtik.
Evet evet. Reklamını yapamadık herhalde.
Aynen reklam yapamadık. Ha bir de hiçbir şey kazanmayacaktık. Hatta tam tersi bizden para çıkacaktı.
Hı, evet bu arada.
Evet, az kişiydi. Bizim planımız vardı ya, bir 50 kişi geçseydi hani
Para verilecekti.
aynen para verecektik. 50 TL'ye yakın. Lütfen iskelet vurma beni.
<laughs> Bu yolda.
Mum gibi sönenler oldu. Yok mu onun Minecraft Edition?
<laughs> Ben onu şey yapacağım ya. The Walking Dead'e yapacağım.
Yap, Sims'e yap, Sims'e çok iyi olur.
<laughs> Evet. İşte kendi karakterlerimi yapacağım. Kendimi yapacağım. Bir de birkaç arkadaş yapacağım.
<laughs> Aşk olurları yap.
Aşk olukları yapacağım.
Ben seni köpek canlandırayım.
O canlandı canlandı.
Tamam al. Yo ben biraz daha verdim öyle oldu.
Zombi etlerini bana ver o zaman.
Al bir tane var zaten. Hepsiyle köpeğini besledim. Tema Vakfı geldi.
Ya ben nasıl bu kadar çabuk acıkabilirim ya? Üç adım atıyorum.
Tema Vakfı geldi arkadaşlar.
Tema Vakfı mı?
Evet ağaçlandırma yaptım bak.
Ha, peki. Burası ev için nasıl?
Güzel güzel bak. O yüzden ağaç kesiyorum burada ev yapak diye. Şimdi önce basit bir ev yaparız. Sonra ben geliştiririm o evi.
Ben de değil.
Zaten sen geliştireceksin. Ben öylesine dedim. Her şeyi sen yapacaksın tamam.
Hı hı.
Burada bir Enderman var. Enderman'ı öldürsem diyecektim ben burada.
Evet ya, bakıyor bana.
Ona bakma sakın tamam.
Bakıyorum. Köpeğim otururken bir şeyler ona saldırır mı?
La, efendim?
Köpeğim sadece otururken bir şey ona saldırır mı?
Yok.
Bu.
Gelsene ucube Enderman. Heh, güzel. Yuvamızı yapak. Hadi bakayım şimdi bak. Şurası iyi bence. Bir üst yapalım. Buraya yapalım. Buraya. Burası güzel.
Şimdi
Ben şurayı düzleyelim diyecektim.
ha, öyle mi yapalım?
Ama çok uzun sürer sanki. Ama ileride geliştireceksek düzlememiz gerekecek illa.
Aynen, tamam o zaman hadi yapalım. Taştan küreğin var mı?
Yok, onu yapmaya gideceğim.
Ben yapıyorum sana.
Tamam. Ha.
2,000 years later.
Tamam ya, oldu oldu, okey. Güzel. Şimdi tüm toprakları koyalım buraya. Şimdi ilk direkt aslında küçük bir şey yapacağız ama mesela direkt küçük bir şey bakarak da yapabilirim. Ama nasıl yapsam bilmiyorum.
Altı muhallebi gibi çilekli. Yani çilek parçası var.
Ha?
Üstü de bisküvi kırıntısı.
Yani Magnolia.
Çok değil.
Yani bayağı Magnolia'yı anlatıyorsun.
Yok ama değil.
Magnolia.
Ya değil değil.
Vallahi onu anlatıyorsun yani. <laughs> Ben nerede olsa tanırım Magnolia'yı.
Ya ama değil.
Ya benim yaptığım çok lezzetli oluyordu ya.
Evet. Artık yapmıyorum.
Yapmıyor mu? Malzemelerin fiyatına baksana.
Ne kadar ki?
Zaten normalde de zaten pahalı oluyordu. Normalde ne kadar oluyordu? 50 liraya falan oluyordu.
Kaç tane çıkıyordu?
Yani 4 tane falan çıkıyordu ama çok büyük olmuyordu yani. Evde yapım daha güzel oluyordu ama
Hı, dışarıda yesen ama daha pahalı.
yok, daha ucuza geliyor, yok.
Öyle düşüneceğim.
Ben hesapladım onu, daha ucuz.
Hayır bu arada. 25 lira falan tanesi.
Ama benimki küçük oluyor. Anın. Aa, görünmez işte, ucubeye bak.
Hayır.
Evet. Ah! Aa! Saldırıyorlar bana. Lan lan lan. Aha. Dur. Gel. Gel. Lan lan lan, tükürmeyin bana, tükürmeyin bana. Rus çocukları. Gelin gelin. Ananı sikeyim, nasıl tükürüyorlar.
Öldüreyim mi?
Aa!
Öldüreyim mi?
Hayır hayır, öldürme öldürme. Bunun için bir yer yapmam lazım. 2 dakika, bir saniye.
Ama hep tükürecek mi bunlar böyle?
Bilmiyorum. <laughs> Daha önce hiç bunlardan almadım.
Lan çocukları bırakın beni. Ananın. Şimdi heh, tamam. Kaç şimdi, kaç kaç.
Zombi git.
Kaç. Gel gel uyuyalım, gel hızlı uyuyalım.
Burada çok garip bir zombi var.
Köylü zombidir o. Nerede bakayım? Ha. Aa, sudan çıkmış o. Drowned o. Boğulmuş bunlar, öyle zombi olmuşlar. Ödüm koptu. Gerçi bunu her türlü kırmam gerekecek. Sen bilmezsin. Baban hiç bilmez. Deden hiç bilmez. Dedenin dedesi hiç bilmez. Ama belki annem bilir.
Kim bilir? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Tamam. Al, kötü olmadı. Tamam, kötü oldu. <laughs> Ama çok da kötü olmadı ev. Aa, dur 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 bekle, çok güzel bir fikir geldi aklıma.
Ne geldi aklına?
Biz burayı boşuna yapmadık ki. Çok güzel. Tamam.
Anladım galiba ne yaptım.
Yanımdaydın az önce ama. <laughs> Dur.
Yok görmedim ya.
Dur. Bana taş ver. Taşlarımı almışsın. Oraya at da her şey benim envanterime gelsin.
<clears throat> Kış. Ay kış diyorum şey. Kar yağdı ya. Uğraşmayak diye. Buraya gelmekle sabah.
Merhaba arkadaşlar. Az önce görmüş olduğunuz tüm görüntüler Twitch yayınımızdan oluşturduğum görüntülerde 1 saatlik bölümü yaklaşık 14 dakikaya indirdim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz daha fazlası için Twitch kanalımızı takip edip canlı yayınlara gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.